Değerli milletvekilleri, bu torba kanunun otuz beşinci maddesi ne hikmetse adı Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olan üniversiteye bir K H K'ya ek bir madde eklenerek iki yüz otuz adet kadro veriliyor. Değerli arkadaşlar, bilimsel, demokratik, özerk bir yapıda olması beklenen üniversitelerin adlarının bile böyle siyasi mekanizmalara dahil edilmesi aslında Türkiye'nin üniversite eğitimi açısından ne durumda olduğumuzun açık bir öne, örneğidir. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ülkemizde kadroları, üniversite kadrolarını dağıtan Yükseköğretim Kurumu var. Ama ne hikmetse burada özel bir durum eklenmiş. Üniversite öz, özerkliği UNESCO'ya göre değerli arkadaşlar şu şekilde tarif ediliyor. Akademik topluluğun başkalarının siyasi, felsefi ve epistemolojik inanç ve düşüncelerine bağımlı olmaksızın ve düşün, kendi fikirlerine göre bilimsel araştırma yapabilmeleri, bilimsel çalışmalarının kontrolünün üniversite dışı kurumlar yerine bilim insanlarınca bilimsel ölçütleri kullanarak yapılması anlamına gelmektedir. Değerli arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ki bugüne kadar üniversitelerimizde toplam yirmi Temmuz otuz bir Aralık arasında üç bin sekiz yüz elli akademik personel, dokuz yüz kırk yedi idari personelin işine son verilmiş. Bunların işine son verilen akademisyenlerin yüzden aşkını barış için, demokrasi için bildiriyi imzalayan ve ömürleri Fethullahçı cemaatle mücadeleyle geçen akademisyenler. Değerli arkadaşlar, üniversitelerimizin bugüne kadar onlarca sorunu var. Üniversitelerimizin en temel sorunlarının başında gelen yandaş kadrolaşmadır. Biliyorsunuz bugün üniversitelerin idari, teknik ve akademik ölçütlerine baktığımızda tamamen yandaşlığın esas alındığı, liyakatın tamamen devre dışı bırakıldığını görüyoruz maalesef. Akademik aşamaların tümünde iktidara yakınlık veya cemaatsel yakınlık veya rektörün himayesinde olma şartı aranıyor. Değerli arkadaşlar, yine üniversitenin her aşamasında maalesef iltimas ve kayırmacılık almış başını gidiyor. İltimas ve kayırmacılık sadece kadro verilmesinde değil, aynı zamanda üniversitelerin örneğin inşaat işleri yandaş firmalara veriliyor. Kantin, döner sermaye gelir getiren işleri yine yakınlık esas alınarak yakın kurumlara, yakın kişilere verilmektedir. Değerli arkadaşlar, üniversitelerde bıktır kaçır yani mobbing almış başını gidiyor.
Yine üniversitelerde üniversitenin asli bileşenleri olan idari ve teknik kadrolar tamamen yandaş bir sendika aracılığıyla yine yandaşlık esas alınarak kadro dağıtımı yapılmaktadır. Ve idari teknik kadrolarda görevde yükseltilme sınavları yapılmamakta, tamamen liyakatsız bir şekilde dediğim gibi siyasi, cemaatsel yakınlık esas alınmaktadır. Üniversitelerde üniversitenin temel taşlarından biri olan yine araştırmanın temeli sayılan araştırma görevlileri bugün aynı işi yapmalarına rağmen iki ayrı kadroda istihdam edilmektedir. otuz üç A ve elli D. elli D ile özellikle atanan araştırma görevlileri doktoraları bırakıldık, bittikten sonra eğer siyasal yakınlık söz konusu değilse kapı önüne bırakılmaktadır. Tamamen elli D kadrosuyla doktorasını bitirenlere kadro kesinlikle ve kesinlikle rektörün iki dudağı arasında ihtiyaç vardır atıyorum, ihtiyaç yoktur kapı önüne koyuyorum şeklinde işletilmektedir. Yine üniversitelerin en önemli bileşenlerinden olan öğrenciler maalesef bugün artık neredeyse üniversiteler için tehlikenin başı olarak gösterilmekte, kendilerini ifade etmeleri, potansiyellerini ortaya koymaları mümkün olmamaktadır. Yurt ve barınma sorunları tamamen cemaatlerin yurtlarına sevk edilmekte ve cemaatler aracılığıyla bu ihtiyaç karşılanmaya çalışılmaktadır. Taşeronlaşma almış başını gidiyor. Üniversitenin özellikle güvenlik ve diğer temizlik hizmetleri taş
Teşekkür ederim Sayın Toğrul. Teşekkür ederim.